Güya Kanuni'nin büyük evladı Şehzade Mustafa'yı katletmesi Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa'nın birlikte çevirdikleri bir fırıldağın neticesidir. Bu da küllühüm yalandır. Bu da küllühüm yalandır. Eğer böyle olsaydı Rüstem Paşa Şehzade Mustafa'nın öldürülmesinde bir katli olsaydı gene Hürrem Sultan'ın oğlu olan Bayezid için tabii bu katledilir demezdi. Çünkü Hürrem Sultan'la ortaksa, beraber bir siyaset yürütüyorsa, beraber bir fitne çeviriyorsa Hürrem Sultan'ın evladının öldürülmesini söylemez. Kaldı ki Nahçıvan seferine Kanuni Makbul İbrahim Paşa'yı gönderdi. O Hürrem Paşa, bu Hürrem Sultan, Şahım bu yaptığın yanlıştır. Şaha göre şaha karşı şah gerek. Şah İsmail'in oğlu Tahmaps o zaman hükümdar İran'da. Şaha karşı sen gitmelisin. Bunu yapmazsan asker padişah kocadı, sefere katılamıyor der ve evlatlarından birini ihtilalle başa geçirmeye teşebbüs eder diyor. O evlat kimdir? Muhtemelen Şehzade Mustafa'dır. Bunu diyen bir kadını böyle töhmet altında bıraktıktan mı da bir de Kanuni'yi karısının ağzına bakarak nahak yere evladını öldürdüğü yolunda itham ederler. Bunlara sakın katılmayın. Osmanlı padişahları kahir ekseriyetiyle Evliyaullah'tandır. Evliyaullah'tandır. Hatim edenler bir hatim de onların ruhuna bağışlasın. Aradan zaman geçti diye unutmayın, şu toprakta onların cihat gayreti sayesinde oturuyoruz. Onların fütuhat gayretinde sayesinde oturuyor. Onlar eğer Tuna Nehri'ne kadar Avrupa'yı fethetmeselerdi bizi çoktan Orta Asya'ya sürerdi Haçlılar. Osmanlı'dan evvel Haçlı ordularını düşünün, Haçlı seferlerini düşünün. Hepsi Anadolu'da, Suriye'de, Filistin'de cereyan etmiştir. Osmanlı'dan sonra Yunan Harbi'ne kadar Anadolu'ya bir daha Hristiyan ayağı basamamıştır.
<coughs> Haçlı ordularını Rumeli'de karşılamış. Tuna Nehri'ne kadar vatan yapma siyasetiyle icraatta bulunmuştur. İslam dünyası 600 sene rahat bir nefes almış. Haçlı seferlerinin sebep olduğu katliamları göz önüne getirirseniz bu saadeti İslam dünyası Osmanlı Devleti'ne borçludur. Biz de onlara minnettarız. Rahmetullahi aleyhim. Allah cümlesinden razı olsun. Evet, Kanuni Şehzade Mustafa'yı Hürrem Sultan'ın iğvasına kapılarak öldürmüş değildir. Hürrem Sultan'ın işte padişah ihtiyarladı, sefere katılmıyor. Onun için o zamana göre, çünkü padişah moral veren bir adamdır ordunun başında. O da canını siper ediyor. O da düşmanla beraber. Demek oluyor ki Şehzade Mustafa'nın öldürülmesi hususunda da Kanuni çok itham edilir. Bu da asla doğru değildir. Onun isyan etmek istediğini veya onun namına askerler, bazen şehzadenin kabahati de olmaz, onu kullanırlar. Askerler Kanuni'yi devirmek istediklerine dair çıkan dedikodular üzerine bunun tahkikatını yapmış olan Sokollu Mehmet Paşa'dır. Şurada bakın, aslı Sırp olan Sokollu Mehmet Paşa, dünya duysun. Padişahlarımız kadar büyük bir insandır. Sade İstanbul'da 6 tane cami-i şerifi var. Demek oluyor ki Sokollu aha sana Sırp. Ama padişahın kadar senin ihtiram etmen lazım gelen bir insandır. Onun tahkikatıyla Şehzade Mustafa'yı idam etmiştir Kanuni. Bu kadar büyük bir şahsiyetin Şehzade Mustafa'ya garezi vardı da Hürrem Sultan'ın oğluna sıra gelsin diye öldürdü diye bir şey konuşulamaz. Tarihen yalan ve yanlış olur. Kaldı ki Fatih Kanunnamesi'ndeki bir maddenin anlaşılması da buna engeldir. Doğru anlaşılmasıdır. Neden? Kime ki padişahlık nasip ola, nizam-ı alem için karındaşın öldürür. Bu demiyor ki büyük evlada aittir. Ekberiyet sistemi çok sonra kabul edilmiş. Bu sistemde ihtiyar insanlar padişah olmuştur. İhtiyar adam hamleli olmaz.
Fatih'in kanunnamesinin gösterdiği bir başka gerçek vardır ki hanedan mensubu olan evladın hepsi aynı hakka haizdir. Küçüğü büyüğü yok. Bunlar mücadele etsinler, dirayetini ispat eden başa geçsin. Küçük de büyük kadar hak sahibi kılan bir kanundur bu kanunname. Bu bahse dair çok daha söz söylenebilir. Lakin ben size çok yakinen tanıdığım, kendisinden çok istifade ettiğim bir büyük zatın bir değerlendirmesiyle bu bahsi bitireyim. Bu değerlendirme Zahid Kotku Hazretlerinindir. Cennet Yolları isimli kitabının 36. sayfasında bakın ne diyor. Herhalde bundan olsa gerek eski Osmanlı sultanlarının tarihte çocuklarını öldürdükleri pek meşhurdur. Yukarıda bir şey anlatıyor da pek meşhurdur. Sırf ikiliğin doğmasından korkarak oğullarını bile feda etmişlerdir. Bazı tarihçiler bunu kötü zihniyetle yorumlamak gafletine düşmüşlerse de asıl gaye birlik, vahdet ve kuvvetin muhafazası olsa gerektir. İşte Müslüman böyle bakar. Müslüman böyle bakar. Allah Zahid Efendi de makamını âli eylesin.